Cırcır böceklerini insanların evlerine bırakacağız. Uyanınca da bize para verecekler.
Zekice, böylece hayır diyemezler.
Hem de sürpriz olacak. Herkes sürprizlere bayılır. Hele de işin içinde böcekler varsa. İnsancıkları uyutalım.
Cırcır böceği faturası 19.99 dolar, nakit gönderin.
Aa!
Tatar sosun sizi öldürebileceğini ilk kez duyuyor olabilirsiniz. Ama önce Aberdale sakinleri gizemli bir hamam böceği salgınıyla karşı karşıya gelmiş durumda. Böcek ilaçlama şirketleri şaşkın ve yerel bir İtalyan lokantası sağlık ihlali gerekçesiyle kapatıldı. Polis tarafından çizilen bu resimde görülen iki şüpheli sorgulama için yetkililer tarafından aranıyor.
Hamam böceği mi? Ama ben...
Evet, hamam böceği. Temiz ve uyku veren kuzeni cırcır böceğinin aksine hamam böcekleri hastalık yayar, bebekleri korkutur ve ölümsüzdür. Birazdan
Pekala, hamam böceği işine giriyoruz Chad.
Ne dedin?
Hey, biz de öyle.
Ne yapıyorsun, burada mı uyudun? Kazandığım en kolay para.
Güvenli olduğuna emin misin?
Güvenli mi? Sanırım, neden?
Gördüğün gibi C planı işe yaradı. Çünkü C cırcır böceğinin ilk harfi Sumo. C... Ay. Hı?
Ha? Ha?
İşinde bol şans.
Aa!
Daha fazlası Cartoon Network Türkiye YouTube kanalında.